Bildiğiniz gibi çok önemli bir süreci yaşıyoruz. Bu süreç içerisinde böylesi bize zaman ayıran arkadaşlarımıza, dostlarımıza, kurumumuza çok çok teşekkür ediyoruz. Belki ağaç ekmenin çok sırada bir iş olduğunu algılayabilirsiniz ve de öyle bakıyor olabilirsiniz. İlimizin, coğrafyamızın en temel sorunu yeşilin yetersizliği, ağacın ve ormanın olmamasıdır. Hele hele özellikle küresel iklimden kaynaklı çok ciddi tehditleri bizi bekliyor olması, bu bir önümüzdeki eğer bununla ilgili duyarlılık göstermezsek, yeşil alanları, ormanları çoğaltmasak hepimizin felaketi olur. Gelecek nesillere, gelecek tüm canlıların yok olmasının önünü açmış olacağız. Bu anlamda da ağaç ekmek, ağacı yaşatmak çok önemlidir. Bir de bu yerle ilgili bir şey demek istiyorum. Bu çok önemlidir. Ağaçların belki maddi değeri, bir fidanın maddi değeri olmayabilir. Ama o cana girdiği, toprağa girdiği zaman bir candır. Bir can gözüyle bakmamız gerekir. Asla ve asla bir ağacın kurumasına göz yummamamız gerekir. Buradaki alan hem korunaklı alandır, hem de suyun eksik olmadığı, hem de burada söz vermişler hiçbir ağacın ölmeyeceği, kurumayacağı sözünü verdiklerinde dolayı bu alanı seçmişiz.
Depremde yitirdiğimiz canların anısına bir fidanla yaşama sahip çık. Gezegenimiz için oksijen kaynağı olan ormanlar aynı zamanda iklim üzerinde düzenleyici etkiye sahiptir. Sadece bulundukları bölgenin havasını temizleyemez, aynı zamanda bol yağış almasını da sağlarlar. Ayrıca ormanlardaki ağaçların kökleri toprağı tutarak erozyonu ve sel baskınlarını önler. Küresel ısınmanın hayatı bu derece tehdit etmesine rağmen vahşi kapitalist üretim ilişkisinin geldiği nokta tehdit edici boyutlara yaklaşmış ve tüm evrenin yaşamsal sorunlu durumuna gelmiştir. Kuraklığın çözümün daha çok yeşil alanlar olması gereği olduğu halde her geçen gün yeşil alanlar katledilmektedir. Yapılan her uygulamanın rant ve çıkar ilişkisi üzerine temellendirildiği ve kazanç olarak görüldüğü bu sistemin uygulamalarından dolayı havamız, suyumuz ve toprağımız sos vermektedir. Vahşi üretim modelindeki çarpık kentleşmeden kaynaklı canlı yaşamı her geçen gün daha büyük tehdit altına girmektedir. Türkiye ve Kürdistan'ın dört bir yanında ormanları katleden, özellikle Kürdistan coğrafyasında ormansızlaştırma politikalarıyla bütünüyle yaşamın tüm bu verilerin yanında ilimiz ölçeğinde değerlendirme yaparsak, canlı yaşamı için gereken minimum 10 metrekare yeşil alanın olması gerekirken özellikle ilimizde bu alan 1 metrekare altına kadar düşmüştür. Yani başka bir deyişle ilimizde de yeşile karşı ön yargı devam etmektedir.
Politik ve rant odaklı sebeplerle bir devlet pratiği olarak şirketleşen iktidar eliyle sistemin yaygınlaştırılmaya çalışılması, doğayı yok ettiği gibi bütünüyle hafızayı silmeye dönük eylemler gerçekleştirilmektedir. Tıpkı ormanlara müdahale edildiği gibi kentlere, kırsal alanlara, tarım alanları ve sulak alanlara yapılan müdahale bunun somut göstergesidir. 6 Şubat tarihinde meydana gelen ve birçok yerleşim alanını etkileyen deprem sistemin ranta dayalı mekanizmalarıyla felakete dönüşmüştür. Binlerce insan ve canlı yaşamını yitirmiş, yerleşim yerleri adeta yok olmuştur. İktidarı felaketin ardından yine aynı akılla, demokratik ve ekolojik olmayan yöntemlerle hızlıca bir yapılaşma sürecine girmesi içerisinde yine aynı rant odaklı ve politik sebepleri barındırmaktadır. Yaşanan deprem felaketini de yitirdiğimiz canları da unutmayacağız. Biliyoruz ki yeryüzünü yeşertecek olanlar da, güneşin aydınlığını umuda dönüştürecek olanlar da yine bizleriz. Fidan dikme etkinliğimizi bu sene depremde yaşamını yitiren canlara adıyoruz. 6 Şubat depreminde yaşamını yitirenlerin anısına fidan dikerek başlayacak olan fidan dikme etkinliğimize tüm toplumu bizlerle ortaklaşmaya davet ediyoruz.